Bak oyun başladı mesela Muhammed abi. Şimdi bak karşında Herobrine var, görüyor musun?
Şimdi ne? Ha, evet. Hani nerede?
Arkanda bak bak aa, bak burada Herobrine var. Görüyor musun? Kocaman.
Göremiyorum ki.
Ha, tavukları bulacaksın, kılıçla öldüreceksin mesela burada.
Burada bir tane gördüm, kaçtı lan.
Ama kaybettik. Yukarıdan TNT yağacak. Ha bak TNT'ler seni patlatıyor, o yüzden kaçacaksın diyecekken öldün mü? Sen öldün mü?
Öldüm bile be.
Evet, bundaki çok zor işte. Bu çok zor. Şimdi birazdan bitti mesela şimdi. Hemen kızıltaş mesela alta 3 tane blok koyacaksın. Ortaya bir tane şey. Ha bak. Ortaya redstone, yanlara da meşale koyacaksın.
Nereye yapacağım onları?
Crafting table'a da lava atla, lava atla, lava atla. Acil lava atla.
Koşabiliyor muyuz oğlum? Niye koşamıyorum ben?
Evet. CTRL'ye basıp koşacaksın. Şimdi burada adamlar mesela öldürecek.
Sona kalan kazan. Aa bir dakika bir dakika, hop birader.
Gel seni korumaya geliyorum. Aa, öldüm o sana gelirken.
Öldüm ya, lanet olsun. Ben de öldüm ya.
Bak Muhammed abi ESC'ye bas, mod ayarlı mod yönetimi diye bir şey var, görüyor musun?
Aynen.
Oradan oraya tıkla, oto koşu diye bir şey var. Sürekli parlağın yanında oto koşu.
Bir dakika, mod yönetimi nerede?
Görüyor musun?
Ha, otokoşu aynen.
Buna tıkla, sonra CTRL'ye bir kere bas, yanda oto koşu aktif diye bir şey olacak. O artık CTRL'ye basmana gerek kalmayacak.
Ha aynen. Ne yapıyoruz şimdi burada?
Şimdi burada mavi, sen hangi renksin?
Maviyim galiba.
Ben de kırmızıyım mesela, buradaki kendi işte rakiplerini yeneceksin. Her yeri mavi yapmaya falan çalışacaksın. En çok hangi renk olursa o kazanıyor da. Şu an siz kazanıyor gibisiniz.
Hop Yiğit, kırmızıysan bak kavga ederiz ha.
Kırmızıyım ben.
Kazandınız mı lan?
He, burada altındaki blokları kıracaksın.
Allah'ım.
Mesela bak eşyalar verilmiş, onlarla kıracaksın. Ben bu oyunda çok...
Oho. Ha tamam. Hangini hangiyle kıracağını.
He,
Ha okey. Toprak, kürek hemen.
ben yaptım mesela.
Ha.
Hangi, beyaz yün. Beyaz yünün üstünde kalacaksın mesela. Bunu biliyorsundur zaten, bu basit. Gri.
Gri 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 gri. Gri yok.
Burada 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 burada. Aga be. Öldün mü?
Ben de düştüm aşağıda. Aa evet, ölmüşüm şu an kardeşim.
Ha, ben ölmedim hala yaşıyorum. Ben yendim. Ha, akasya şey.
Hemen akasya odunu.
Şu siyah olan, siyah olan.
Ya yine öldüm, Allah'ın belası şeyde. Hangisi siyah lan?
Hayır ölmedin, ölmedin. Siyah odundu işte. Buradan fırının içine bakacaksın, zümrüt bulmaya çalışacaksın. Yeşil taş. Ha ben buldum. Oh, çok hızlı buldum.
Ah. Lan oğlum zümrüt yok.
Hepsine böyle hızlı hızlı bakacaksın.
Yine geç kaldık arkadaş.
Aa, en tepeye ulaşacaksın. Şimdi altına blok koyacaksın, en tepeye ulaşacaksın.
Ha böyle.
İnsanlara vurabiliyorsun. Ha, insanlara vurabiliyorsun.
Ya Allah kahretsin.
Ya bunu burada da işte sağ kliğe basacaksın, kartopu atıyor, adamları vuracaksın diyecekken öldüm ya.
İki tane koydum ya. Kartopu savaşı.
Çok dışarı çıkmamaya çalış da sen direkt yardırıyorsun.
Ha.
Ve ölüyor musun? Oo, adam aldın. Güzel. Burada işte kazanan. Oo, aldım birini. Helal. Aa, buradan altındaki bloklar yok olacak, hareket et.
Az.
Ben galiba senin ölüşünü gördüm. Hayır ya, ben de düştüm. Bu çok zor bir oyun zaten.
Şuraya bak, her yer delik deşik abi, nasıl yapacaksın ya?
Evet.
Bak hala gezenler var ama abi. Of.
Ben var ya, ben işte bu oyun, ha, burada en yükseğe çıkacaksın.
Bu arada izleyen bir kişi var.
Herkesi vurabiliyorsun.
Ne?
En bak ben mesela kazandım. Burada adamlara vuracaksın. Adamlar uçuyor.
Oha!
Mesela adamlar seni uçuracağını anladığın zaman bak ben önündeyim mesela, seni korumaya geliyorum. Çok uçta durma, ortada bekle. Muhammed abi sana vuran adamı öldürüyorum şu an. Siz kimsiniz lan? Birini attım, diğerini de attım sana vuran.
Ben de attım bir kişiyi.
Gel bak, bana vurma, bana vurma. Bu benim.
Ne oldu, biz ikimiz mi kaldık?
Evet şimdi vurmayacağız. Kazandık ikimiz. Team yok yazıyorlar da yok, vurma. İkimiz şu an kazanacağız. Bizi ban... Ha.
Banlamasınlar oğlum.
Yok yok, tamam o zaman hadi gel savaş. Yok ikimiz kazandık.
Ne bitti, tamam.
Neyse. Herkes yapıyor da boş ver, banlamıyorlar.
Ne şimdi bu? Burada ne yapıyoruz?
Banlasalar. Orada elmas bulacaksın kazıp. Elmas bulup hem ah neyse sandalye kapmaca burada.
Sandalye yok.
Her farklı yerlerde sandalyeler çıkacak birazdan. Sağ tıklayacaksın da ben Muhammed abi ne haber? <laughs> Senin koltuğuna oturdum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sağ Şimdi sen elendin.
Ben... Oğlum bana şey söylemiyorsun ya.
Elendin. Ben söylüyorum ya ne yapacağını.
Ben şu an uçabiliyorum şu an.
Sağ kliğe tıklayacaktın.
Ya uçabiliyorum ben şu an.
Evet şu an sen elendin çünkü ben de elendim. Ben de uçabiliyorum. Bak Herobrine var, görüyor musun?
Nerede Herobrine, hani göremedim ben hala.
Don. Arkanı dön falan böyle bir beyaz gözlü bir yaratık var, görüyor musun?
Ya şu taşlardan olana mı diyorsun ya?
Evet o.
Ortası elmas taşlardan hani aşağıda hafif. O mu? Aa yok yok, şu büyük olan.
Yok ya bir şey var.
Aa oraya gidemiyor muyuz?
Evet Herobrine.
Gidemiyoruz.
İşte, yok gidemiyoruz. O şey işte bize emir veren adam. Herobrine. Hadi bakalım kim kazanacak bu. Bak burada ne yapacaksın şimdi, geldi parkur. Ha, burada işte biliyor parkur yapacaksın. Bunda yan gitmen gerekiyor.
Abi ben...
Yan gitmen gerekiyor.
Ha?
Bak beni görüyor musun? Yan gitmen gerekiyor böyle.
Ben başka bir yere geldim şu an. Kimseyi göremiyorum. Ha tamam, dur bakayım. En sondaki kim?
Yan yan gitmen gerekiyor.
Sonra birisi gitmiş.
Ha, TNT böyle bak mesela insanlar TNT böyle birine vuruyorsun, sen TNT misin?
TNT yine.
Elinde TNT varsa TNT'cisin. Adamlara veriyorsun bombayı. Hayır, hayır bana bombayı verecek. Bak sen de bomba yok mesela. Ha, tamam yendin sen oyunu şu an. Ha, altındaki adamların altındaki blokları kıracaksın.
De.
Ay kendi altındaki
Ya boşluğa atladım ya.
Ben de kendi altındaki bloğu kırdım.
Ya. Yayında iki kişi var. Merhabalar abi, hoş geldiniz. Yiğit ne yapıyorsun?
Herobrine.
Anlat ya, ondan da bahset biraz oğlum.
Yatıyorum, oyun oynuyorum.
Sadece oyun mu oynayacağız? Sohbet de edelim yani.
Evet.
Lav savaşı mı?
Yani burada adamları okluyorsun işte. Oklayıp öldürmeye çalışıyorsun. Ben birini aldım mesela. Sen bana vurma bak. Sık. Hah. Hop. Ben herkese... Bak onu bana vurma. Ben renkli çocuğum.
Tamam gördüm seni oğlum.
Ay.
Heh, ben birini aldım. Bir kişiyi daha alıyorum. Bir kişiyi daha aldım. Bir kişiyi de aldım. Yine aldım. Emirhan.
O Emirhan'ı öldüremedik işte.
Emirhan'ı da öldürüyorum. Tamam beni öldürme öldürme. Bak yanındayım. Vurma.
Yine ikimiz mi kaldık?
Evet. Şimdi yine aynı. Biliyorsun zaten bu oyunu. Hangi renksin?
Ben maviyim şu an.
Ha, yine mi mavisi? Ben de kırmızıyım. Senin arkandan geliyorum.
Bak ya, benim arkamdan gelip benim yaptıklarımı mı kırmızı yapıyorsun?
<laughs> Evet.
Nankör! Seni annene söyleyeceğim. <laughs>
Bak şu an arkandayım bak. Böyle geliyorum.
Ya, seni annene söyleyeceğim Yiğit lan.
Neyse şöyle toplayayım.
<laughs>
Geliyorum. Heh, bitti mesela. Şu an kim kazandı?
Kim kazandı?
Siz kazandınız. Yine altında bunu da biliyorsun. Hep aynı oyunlar geliyor gerçi. Bu oyun çok zor işte ya.
Hop.
Ah ne oluyor? Mouse gitti.
Hayır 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 hayır.
Aa ben de düştüm ya. Benim mouse, benim klavye arada farklı tuşlara basıyor. Kendiliğinden. Çok garip.
Niye oğlum, yeni klavye almıştın sen?
Aa, evet kendi kendine tık şey oluyor. Mouse da arada böyle yanlış yerlere tıklıyor falan. Garip bir şey.
İki kişi var hala yayında. Teşekkür ederiz abi. İzliyorlar adamlar bizi.
Emirhan çıkıyor. Emirhan çıkıyor. Ben çıktım bu arada. Yine ben çıktım buna.
Ben de çıkıyordum da öldük yine. Ha tavuk, tavuk.
Ha, tavukları öldür.
Aha buldum bir tane tavuk. Diyecektim.
Yan gideceksin Muhammed abi yan. Aa, bak yan yan. Ah ben düştüm ama. Yan yan.
Ha gittin yan yan.
Abi az önce ama yan yan gitmiştim.
Asiktir yine düştüm ya. Ha kartopu savaşı.
Bunu biliyorsun yine.
Bana bunu ver işte bana.
<laughs> Adamlar yandan geliyor bak. Yan tarafı koruyacaksın.
Ah!
Heh birini aldım. Sen kırmızı mıydın?
Bilmiyorum ki. Ben hatırlamıyorum.
Aa Zümrüt. Bunu da biliyorsun. Hop hop dur.
Abi hemen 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 hemen.
Hadi bulayım. Aha ben buldum. Yine ben buldum. Of. Yeşil. Hadi hadi hadi. Bulursun bulursun. Sonra shift'e bas tıkla işte bulursan. Ha, son saniye bitmek üzere bitti.
Bitti.
Aa bir tane. Kuş odun, beyaz odun, beyaz odun, beyaz odun.
Kuş beyaz olan.
Heh, beyaz olan. Ama bitti.
Ha kestim bu sefer.
Evet. Ha, yine bunu da biliyorsun. Hop, hop. Bana full aynı şeylerden vermiş oyun. Ve ben yaptım. Hadi yaparsın ama daha çok var senin.
Az kaldı.
Ve kazanan Emirhan. Şimdi ne oynayalım?
Aynen.
Bak çıktım.
Şimdi hemen bunu da değiştir. Başka bir şey oynayalım. Böyle hepsini deneyelim yavaş yavaş.
Mesela ne var?
Ha?
Katil kim oynayak mı?
Ya güzel bir şey olsun. Sen seviyorsan eğer aç onu.
Ya da şey, ha, geldim bakalım Muhammed abi. İçinden geç.
Ha, İntikam almaya geldin değil mi? Gel bakalım.
Ben şu an bir tane minik bir arkadaşımızla kapışıyorum da çok lagı var.
Ah!
Hayır.
Adam bana tek attı ya.
Öldüm ya. Neredesin bakalım sen?
Bir tane adamla kılıç savaşına gireceğim şimdi.
Gel lan. 5 canlı bana şey yapıyor.
Neredesin sen ya? Ben seni bulmak istiyorum.
Bir tane adam öldürdüm, ben de öldüm.
Hadi gel bakalım dostum. Aha. Öldüm ya. Ben seni bulmak istiyorum artık. Aa, seni arkandan adam kovalıyor.
Aha, vurdu bana şerefsiz. Ah!
Seni öldüreni öldüremedim. Sen neredesin bak? Aa, seni gördüm Muhammed abi. Gel bakalım. Bay bay. Seni bir gönderelim. Aa, seni yine gördüm. Gel bakalım buraya. Muhammed abi öyle yürüme dümdüz ya. Vururlar seni. Gel bak, arkandayım, arkanda gel.
Hani oğlum?
Bak gel. <laughs> Dur, o yok, o yok, o yok.
<laughs>
<laughs> Gel.
Ne oldu lan, kim? Başka biri mi öldürdü beni?
Yine öldürdüm seni. Seni üçüncü kez öldürüşüm olacak. Ay yok, dördüncü. Gel bakalım. Ay yok, bu sen değilmişsin. Hop. Muhammed abi neredesin? Muhammed abi vurma, herkes bana vuruyor zaten. Bir de sen yarışma. Muhammed abi, al o adam senin olsun. Canını azalttım.
Aa, öldürdüler ya.
Neredesin be sen? Sen kimsin de bana dalaşıyorsun ha? Gel dostum. Ya Muhammed abi.
<laughs>
Sen uzaktan uzaktan bizleri kesiyorsun. Seni şimdi ben bulurum.
Ha?
Sen uzaktan uzaktan. Ha, seni gördüm, arkandayım. Gel bakalım Muhammed abi. Hop. Aa!
<laughs>
Aa! Fake atacak. Gel bakalım gel, bende de ok var bu sefer. Arkandayım ben. Arkandayım, ne oldu? Geliyorum bak, ismimi görmüşsündür zaten. Ama ben farklı bir adam için okumu harcadım. Çık bakalım. Aha.
Ah! Vuramadık.
Yine aha. Öldün. Gel bakalım. Hadi gel bakalım.
Aa, vuramadım.
Kılıç. Ben bu <laughs> otomatik koşu mesela bak, hadi gel. Oy. Bunda çok hızlı tıklaman gerekiyor mesela. Ben 13 CPS yapıyorum. Gel bakalım.
Ben tıklayamıyorum.
Öl, öl bakalım.
Benim mouse dandik herhalde ya.
Yo, senin mouse aslında iyi. Ben onda ah be, tam tutuyordu var ya. Hop, gel bakalım gel. Hayır, o adam beni öldürmeden ben de seni öldürmem lazım.
<laughs> Öldürürsün oğlum beni, canım az zaten.
Canım az. Hop, ah be öldüm. Neredesin bakalım? Aa, I galiba seni yine gördüm. Yukarıda mısın? Yok, bu sen değilsin. Aa, ya sen yukarıda bekliyorsun yine herkesi.
Aa, adamla ok attık, birbirimize vuramadık ya.
Hayır. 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 Öldüm. Neredesin? Ha, gördüm seni. Hop. Tutmadı ya. Arkanda adam var. Arkanda adam var. Arkanda. Arkanda. Vay, gel bakalım. Ahmet. Aa bak yanında doğdum. Eğer beni öldürürsen bir de.
Ah!
Gel bakalım. Anca şeyle öldürsen. <laughs> Neredesin sen? Sen yine yukarıda doğuyorsun ya. Sen niye yukarıda doğuyorsun?
Oyun benim oynama stilimi öğrenmiş. Aa, oku bu sefer bok gibi attı.
Gel bak. Hiç dokunamıyorsun. Aha dokundu. Sen mi öldürdün? Nasıl ya?
Aa, galiba.
Allah. Son oyuncuyla kapışıyorum şu an. Son oyuncu 76 diye bir adam.
Ah!
Seni öldüren adamı öldürüyorum. Yok öldüremiyorum. Boş ver. Ay Muhammed abi. Hani bir anda arkandan bıçaklanma sakın. <laughs> Ya ay. Ya tam ok değiyor bak. Aa bak gördün değil mi beni? Gel geliyorum bak. Ecelin olacağım Muhammed abi.
Gel gel. Ah, yanından geçti be.
Gel gel hadi gel. Hadi gel. Aha kim? O kazandı ya.
Opi.
Ben yine üçüncüyüm, sen dördüncüsün. Ha ha.
Aynen aynen. İlk sıralardayız ya. Sıkıntı yok.
Bakalım şimdi başka burada. Burası çok eğlenceli bu lobi. Arcade zaten eğlence lobisi. Sonra